Relax, take it easy. There is nothing that we can do. Take it easy. Mm-hmm. They don't mean it, they don't care. They just don't terrified. They just don't care. They just don't play with fire. They just don't terrified. Are you scared? Are you playing with fire?
Evet, herkese merhabalar, selamlar. Ramazan Bayramı'nın ikinci gününden, evet, e, dün size e, bayramla ilgili çekim yapamadım. Herkesin Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. E, sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Evet, e, özellikle ruhsal boyut aşamasında bizler hepimiz bu dünyada birer yolcuyuz ve özellikle bu dünyada olmamızın sebebi özellikle ruhsal tekamül aşamalarımızı direkt tamamlamak için buradayız. Yani hayatımıza çıkan her insan aslında bizim görevlilerimiz. Ve e, hayatımıza çıkan kimi insanlar bizlere birer hediye olarak geliyor. Bazen evet bize vura vura bir takım şeyleri öğretiyor. Öyle bir döngünün içerisine girdik dediğim gibi. E, yani daha bir e, bilinç boyutuyla, daha bir farkındalık boyutuyla özellikle güneş tutulması yaşandı. E, güneş tutulmasının arkası bu dönemde artık yirmi bir Mart'ta yirmi bir Mart kapısı açıldı ve biraz daha bilinç boyutu, daha farkındalık boyutuyla var olmak. Yani evren size bir takım şeyleri ya e, öyle bir yaşatıyor ki e, bir de ruhsal tekamül boyutunuzda ne kadar çok derinleştikçe karşınıza çıkan insanlar da e, resmen sizi ta-, e, sınıyor. Yani şöyle demeliyim, özellikle geçenlerde de Murat Hocam'la da bir e, çekim yaptık. Ee, ne kadar çok işte inisiye ve inovasyon aldıkça, e, bu inovasyon ve inisiye aldıktan sonra hayatınızda bulunan insanlar, hayatınıza çıkan insanlar gerçekten sizin özellikle e, ruhsal aşamadaki o boyut, boyutunuzdaki e, bilinç seviyenizde resmen bir ders gibi.
E, egolu ve kibirli insanlar. Kesinlikle ego ve kibir insanı öldürür. Ego ve kibirin de olması neden? Şunu söylemeliyim. Özellikle yaşam tarzı. <laughs> Arkamdan da kızlarımız, benim bu kızlarımız bir tane harikalar. Pon inanılmaz, muhteşem, muhteşem, muhteşem. Evet, böyle geldi. Şimdi biz de gidiyoruz. Ee, inanılmaz, müthiş bir terapist. Ee, bütün insan vücuduna direkt böyle tetik noktalarını o kadar iyi biliyor ki muhteşem, muhteşem. Evimin içine renk geldi. O, onlar neşe getirdiler gerçekten. Evet, ego ve kibir diyorum. Ego ve kibir aslında insanın hayatında e, atalarımızdan gelen e, işte e, karmik yüklerimiz var, karmalarımız var. Anneden babadan gelen bütün her şeyimizi, onlardan öğrenmiş olduğumuz bir takım öğretileri üzerimizde taşıyoruz. Aslında diyoruz ya, öz akış, öz akışımızla var olmak, öz akışımızla bütünleşmek, var olmak. Bu yüzden de e, işte ego ve kibiri minimalize etmek. Hayatımıza çıkan insanlar öyle görevliler çıkıyor ki işte sizin, yani resmen sizi sunuyorlar. Eğer ki karşı tarafın enerji frekansınıza girdiğiniz anda, eğer ki egolu, kibirli veya farklı bir insan kendinizi ifade etmediğiniz zaman, karşı tarafın frekans boyutuna girdiğiniz anda işte o kişi size sahip oluyor. Yani sahip oluyor dediğim hükmediyor. Yani eğer ki karşı taraftan etkilenip sinirleriniz bozulursa, demoralize olursanız, o frekans boyutunda olursanız işte o zaman negatif enerji frekansına giriyorsunuz ve sinirleriniz direkt dibe vuruyor ve negatif e, düşünceler içerisinde oluyorsunuz. Zaten hayat yeterince zor. Zaten yeterince bir hepimizin hayatı ayrı ayrı yaşamları olsun, hayatımızda yaşamış olduğumuz durumlar olsun, işte e, e, yani hayat zorlukları e, gerçekten e, mesela işte e, ben de örnek vereyim, varlıklı bir ailenin kızıyım ama ben kendi ayaklarımın üzerinde durarak bir takım zorlukların içerisinde var olarak kendim para kazanmayı seviyorum. Kendi paramla var olmayı seviyorum. Bu şekilde, yani kendi bilinç boyutunuzla zorlukların içerisinde var olarak yol almak çok önemli. Evet, karşımıza o kadar çok görevliler çıkıyor ki hep sizi sınamak için, sizi denemek için ve ruhsal boyut aşamasında eğer ki gerçekten etkilendiğiniz an, o negatif frekans içerisine girdiğimiz an işte o zaman dibe vuruyorsunuz.
Dibe vurduğunuz an zihninizin sizi asla yönetmesine izin vermeyin. Bunun için de mümkün olduğunca bu tarz insanlardan uzak durun. Kendinizi özellikle belirli bir mesafe koyun. Herhangi bir e, durum söz konusu olduğu zaman kendinizi net bir şekilde ifade edin. Netlik, hayır demesini bilin, kendinizi ifade edin. Kendinize ait bir duruşunuz, bir tarzınız olmalı. E, ve e, o tarz insanlara hiçbir şekilde etkisi altında kalmayın. Kendi enerji frekansınızla eğer ki var olursanız işte o zaman kendi uyanışınızın içerisinde var olduğunuz zaman kendi e, boyutunuzla, bilinç boyutlarında özellikle katman katman derinleştiğiniz an işte o zaman kendi öz akışınızla hal oluyorsunuz. Ego ve kibir. Ego ve kibir neden? Aileden kaynaklanıyor. En çok ben bunu çok yaşadım, çok gördüm, etrafımdan da görüyorum. Özellikle anne baba yetiştirmesi çok önemli. Yani çocuklarımızı çok seviyoruz. Ben de, benim de bir oğlum var. Oğlumu çok seviyorum ama aman oğlum, canım oğlum, güzel oğlum, paşam, canım bir tanem, sen bir tanesin. Sen çok değerlisin, sen çok kıymetlisin. Evet, hepimizin çocukları değerli, kıymetli ama çocuklara bazı zamanlarda o zorlukları öğretmek gerekiyor. Çünkü çocuklar küçük yaştan eğiliyorlar. Küçük yaştan ağaç yaşken eğilir. Çocukları evet seveceğiz ama çocukların da özellikle belirli bir yaştan sonra kişiliğimiz ve karakterimiz olgunlaşıyor, kişiliğimiz hal oluyor. Atamızın bile numerolojik anlamda tam kişiliğinin oturduğu yaş direkt kırk ve kırk dört yaşı. Numerolojik anlamda biz bunu derste de gördük. Yani kişilik ve karakter yapısı, çünkü insanlar belirli bir zamandan sonra oturuyor. İşte nedir? Anne, baba, baba ölümü oluyor. Baba ölümü arkasından veya işte baba ve anne ayrılıyor. Onun arkasından işte anneler çocuklarını pofpofluyorlar. Çocuklarını e, yani mümkün olduğunca şımartıyorlar diyeyim ama bu hiç iyi bir şey değil. Bu çocuğa zarar olarak dönüyor. Bu çocuğa işte ego ve kibir olarak dönüyor. Ve hayatında kişilik anlamında, karakter anlamında kişiliğinin ve karakterinin oturması yıllar, yılları, yıllar alıyor, yıllar alıyor. Yani işte tabii ki yaşam koşulları, bir takım durumlar, herkesin hayatı farklı farklı. O yüzden de insanın en önemlisi kendini, kendi kişiliğini geliştirmesi çok önemli. Kendi kişiliğinizle var olmak çok önemli. Bu yüzden de kendinizi sürekli yenileyin, geliştirin, hal olun. Evet, hepinize sevgiyle, saygıyla güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ты бесишься, а у меня в голове на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на. У меня в голове на-на-на-на, на-на-на.